Merhaba arkadaşlar, Ders Burada kanalından matematik kolay soru çözme taktiği göstereceğim şimdi size. Bakın işte böyle sorularda 1400 ile 1700 TL arası filan diyorsa direkt soruyu boş vereceğiz. Direkt verilen sayıyı toplayacağız. 15, 12 toplamı 27 ediyor. Zaten cevabımız çıktı bile B. Şimdi eğer ki 1400 yani TL olarak söyleseydim 15 ile 12 çarpıyorduk. 180 çıkıyor arkadaşlar. 180'in katları 1400'ü geçene kadar 180'in katlarını yapıyoruz. 1400'ü geçince zaten cevap çıkıyor. Şimdi size hemen cevap anahtarını da göstereyim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi hemen size cevap anahtarını göstereyim. İşte cevap anahtarı bakın arkadaşlar, birinci ünite 23. soru bakın. 23. soru işte B. Şimdi hemen soruya gideyim. Bakın arkadaşlar burada da birinci ünite. Şimdi hemen soruya gideyim. Bakın arkadaşlar cevap doğru çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle bay bay.